Excel'de ikonlar kullanabiliriz. Windows'la birlikte Ş harfine bastığınız zaman kullanmak istediğiniz ikonların hepsini burada bulabilirsiniz. Bu ve benzeri işlemleri şöyle yapabiliriz. Mesela herhangi bir yere gelip Windows Ş'ye bastığınızda herhangi bir ikonu oraya yerleştirebilirsiniz. Dilediğiniz kadar ikon yerleştirebiliyorsunuz. Bunu if ifadelerde, eğerli ifadelerde de kullanabilirsiniz. Buradaki örneğimizi yapalım. Buradaki örneğimizde 60'ı geçiyorsa kal, altındaysa kaldı yazıyor ve üzgün surat yapıyor. 60'ı geçtiyse yeşil renkte geçti yazıyor ve şu işareti yapıyor. Bunu şöyle yapacağız arkadaşlar. Öncelikle eşittir diyoruz. Bunu yan tarafa eşitliyoruz. Sonraki adımda tamamını seçip sağ tıklayıp hücre biçimlendirden şöyle yapıyoruz. En altta isteğe uyarlanmış kısmına geliyoruz ve kuralımızı yazıyoruz. Köşeli parantez içerisinde yeşil yazıyoruz. Rengini yeşil olarak belirledik. Köşeli parantez dışına çıkıyoruz. Yeni bir köşeli parantez. Bu sefer büyük eşittir 60 ise kuralımız bu. Köşeli parantez dışına çıkıyoruz. Çift tırnak içerisinde geçti yazıyorum. Boşluk. Sonra Windows Ş'ye basıp mesela gülen yüz yapıyorum. Bir kere basıyorum. Tamam. İlk kuralımızı yazdık. Peki ikinci kuralımız. Köşeli parantez içerisinde kırmızı. Ne olsun kuralımız? Küçüktür 60 ise bunu uygula. Köşeli parantezin dışına çıktım. Çift tırnak içerisinde kaldı yazdım. Boşluk. Windows Ş'ye basıp hangi işareti kullanmak istiyorsak artık. Mesela üzgün surat yapalım. Tamam'a bastığımızda bakın yaptı. Bunu bir de kalın gösterirsek gerçekleştirmiş oluruz.